Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere Otto robotun ilerlemesini ve nasıl hareket edeceğini anlatacağım. Hem böyle adım adım video olacak, nasıl yapacağınıza dair bilgiler vereceğim. Aynı zamanda belli başlı özelliklerini anlatacağım. Şimdi malzemelerimiz bir tane Otto robot. Bu robotun birleştirmelerini ileride kanalda paylaşmayı düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Sonra bir tane pilimiz lazım. Aynı zamanda pilimiz için böyle bir pil yatağı var. Bunu Otto robotun içerisine yerleştirip kablosuz bir şekilde Otto robotumuzu çalıştırabiliyoruz. Bir tane kodlamak için kablo gerekiyor. Bunu da bu şekilde aldım. Bir ucu U S B, bir ucu da Arduino Nano için uyumlu bir kablo. Şimdi e, kodlama ekranımıza geçelim. Siz uygulamayı yüklediğinizde böyle bir ekran geliyor. Zaten kodlamasını yapmıştık. Şimdi size bu videonun ilerisini yapıyorum. Buradan Otto ve Legs'e geldim. Ayaklarını kontrol edeceğiz robotumuzun. Buradan kalibrasyon yapmak için bu, bu komutu alıyorum. Burası normalde böyle hazır bir şekilde gelmeli. Eğer hazır değilse burada bu videodan kaynaklanarak kendiniz de yazabilirsiniz. Tabii pimlerini değiştirerek siz de buradan pimlerini değiştirerek yapabilirsiniz. Sonra Legs'e geldim. Hızı normal diyebilirsiniz. Yavaş var, çok yavaş, hızlı, çok hızlı ve hızlı yol alma var. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şu an normal olsun çünkü çok da elinden kaçmasını istemiyorum robotun. Buradan hareket komutunu aldıktan sonra burayı ileri ve normal olarak ayarladım. Ve buradan kod yükleme butonuna tıklıyorum. Bir dakika, onun böyle olması lazımdı. Arkadaşlar kod bu şekilde olmalı. Hatamız şuydu. Bizim bir kez boyunca ana duruş yapmamız lazım. Sonra işte ne kadar hareket etmemizi istiyorsak o kadar ileri komutunu uygulamamız lazım. Kablomu takıyorum. Com üçe geldim. Ve yüklüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde yürüyor. Şimdi bu hareket etmesin diye e, kablosunu çıkardım. Buraya gelmesin gene. Bu sefer e, robotumuzun dans etmesini yapalım. Bunlara artık ihtiyacımız yok. Buraya geldim. Buradan Dance Smooth Criminal'a tıklıyorum. Yanlış okumuş olabilirim.
Ve bu şekilde dans etmeye başlıyor. Yine buraya alabiliriz. Yine kablosunu çıkartıyorum. Şimdi robotumuzun belli başlı hareketleri yapmasını isteyelim. Mesela yine bu e, bloğu alayım. İleri gitmesin, sağa dönsün istiyorum robotumun. Kodu yükleye tıklıyorum. Kabloya bağlı olduğu için tam olarak dönemiyor. Bu şekilde yavaş yavaş sağa veya sola dönmesini ayarlayabiliyoruz. Bu sefer mesela zıpla komutunu uygulayalım. Kodu yüklüyorum. Ve bu şekilde ayaklarını kaldırıp indiriyor. Yani zıplıyormuş gibi görüntü vermeye çalışmışlar. Yine Lex'e geldim. Buradan ay yürüyüşü yapmasını ayarlayabiliyorsunuz. Belli başlı e, duyguları canlandırabiliyorsunuz. Burada bir sürü duygular var. Tabi bunların asıl olayı e, buzzer'la beraber yapıldığına geçerli. Burada uygulamadan e, Otto robotumuzu kontrol etmek için bir blok bulunuyor. Tabi artık maalesef e, uygulama desteği galiba bulunmuyor. Ben Play Store'dan indirmedim. Bunu A P K olarak da indirebilirsiniz bu Otto'nun uygulamasını. Varsayalım Otto Robot uygulamasını indirdiniz. Otto diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunu silelim. Sadece ek kod diye de atabilirsiniz. Büyük bir tane bu şekilde olması gerekiyor. Ben e, bazen hata almıştım. Bir deneyelim. Eğer kod yükleniyorsa bu şekilde yüklenmesi gerekir. Aynen bu şekilde yükleyeceksiniz. Tabi bunun içinde aynı zamanda devre şemasına vermedim. Ama e, bir tane Bluetooth H C sıfır beş sensörüne ihtiyacınız var. Bunu da aynı şekilde içine takabilirsiniz. Hatta size içini de göstereyim. İçinde bir tane Arduino Nano, bir tane Arduino Nano için Shield ve dört tane servo bulunmakta. Eğer bunun montajını yapamadıysanız yorumlara yazın. Belki size onun için özel video çekelim. E işte bu plastik parçanın takımıdır vesairedir. Ben bu plastik parçaları üç D yazıcım olmadığı için internetten satın aldım. Öbür, öbür parçaları kendim satın aldım.
Bir de aynı zamanda bahsetmedim, e, içinde H C sıfır dört ultrasonik mesafe sensörü var. Bunu da ileride engellenen kaçan bir Otto robot yapabiliriz. Engelli gördüğünde duran bir Otto robot yapabiliriz. Bunu yorumlara isteyip istemediğinizi yazabilirsiniz veya bir başka videonun konusu ne olabilir onu yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayabilirsiniz. Bana destek olmak için de abone olabilirsiniz ve videoları kaçırmamak için de zili açabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.